Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yani videolarım boş muhabbetler falan bile olsa yine de yapmak istedim. Sonuçta sizinle benim aramda bir şey olduğundan dolayı yine de bu boş muhabbetimden sizi mahrum bırakmak <laughs> istemedim. Ne kadar boş muhabbet desem de seviyorum konuşmayı. Yani konuşuyorum, konuştukça susmuyorum falan, öyle devam ediyor. Şimdi size anlatmak istediğim genel olarak artık hem boş muhabbet hem normal konuşma, bir de başımıza gelenlerden falan biraz böyle insanlar, yani ne aklıma gelirse bir şekilde bir yuvarlayıp yuvarlayıp bir şekilde çıkartacağım e, muhabbeti, sohbeti diyeyim. <laughs> E, şimdi şöyle, merak ettiğiniz konular ne bilmiyorum. Çünkü yazmıyorsunuz, sormuyorsunuz da. O yüzden ben de kafama göre konuşmaya devam diyorum. Şimdi şöyle, iş bulma konusunda şu anda hani eğer girebilirseniz bir iş yerine e, süper olur. Yani işi bulmak konusunda da her yer şu an iş arıyor. Yani iş ilanı veriyorlar açık aslında. Başvuru yapabilirsiniz, gidip C V'lerinizi falan verebilirsiniz. Ama yine o da alınırsanız alınırsanız ne ala mualla diyeyim size. <laughs> Alınırsanız kalın, çalışın. Ama dediğim üzere daha önceki videomda da demiştim, bilmiyorum ama Stamp dördü almak için arkadaşlar aynı iş yerinde üç yıl boyunca çalışmanıza gerek yok. Belim ağrıyor arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz işten <laughs> geldiğim için. İşten geldim, hemen kamera karşısına geçtim. Tabii işten gelir gelmez kamera karşısına geçmedim. Böyle paçoz bir şekilde çalıştığım için şimdi güzelleşiyorum işte YouTube videosu çekerken falan. Ee, böyle biraz şeyimiz olsun dedim. Böyle şeyimiz ama neyse, dur bakayım. Evet, şey, belimi tutmadan <laughs> bel ağrım yokmuş gibi unutaraktan ee, çalışacağım. Çalışacağım ne ya? Neyse, ee, yapacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, biraz daha anlatmam gerekirse e, bu çalışma konusunda e, e, e falan e, bunları çok duyacaksınız. O yüzden çok e, sinirlenmeyin bana, gerçekten hani elimde değil. Direkt random bir şekilde videoyu çektiğim için gerçekten de bunları demeden edemiyorum. Bunlar benim favori kelimelerim. <laughs> Aynenden sonra bunlar benim favori kelimelerim. Yani evet, Stamp dört için e, gerçekten de üç yıl boyunca aynı yerin iş yerinde çalışmak zorunda değilsiniz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii üç yıl boyunca aynı yerde olup tabii bir, bir sürü de şikayet ediyorsunuz <laughs> aynı zamanda. Çünkü nefret ettiğiniz için, ayrılmak da istediğiniz için bir yandan da neyse Stamp'a az kaldı deyip kalıyorsunuz. Hem biraz sıkışmış hissedebilirsiniz ama hem de biraz rahatlık veriyor tabii ki de. Hani böyle sürekli sürekli iş değiştirip işte başka yerlere falan gitmektense o bu nedir? <laughs> Bu nedir? Ee, sürekli başka iş yerleri bulmaya çalışıp e, iş arama stresine girmektense tabii ki de bir yerde çalışıp vakit geçirmek, onun haricinde şikayet etmek çalıştığınızda iş yerinde, bunlar gayet doğal şeyler diye düşünüyorum.
Bir taraftan da sizi rahatlatıyor. Sonuçta konfor alanınızı oluşturuyorsunuz. Aynı iş yerinde çalışarak, aramayarak. Çünkü etrafınızdaki insanlar arıyor, bulamıyorum diyor. Onlar da size negatif veriyor, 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 veriyor. Bu şekilde siz de en azından belli bir süre için pozitif yaklaşabilirsiniz insanlar negatif verdiği için. <laughs> Neyse, insan anlamak isteyen anladı sanırım demek istediğimi. Neyse, geçiyorum. Şimdi benim de Stamp dördüme az kaldı. Artık eskisi gibi bir sürü şey istemiyorlar. Yine böyle Inis Online var. Bu reklam değil, tamamen zaten sitenin ismi arkadaşlar. <laughs> Inis Online diye bir yer var. Inis Online'dan normalde G N I B almak için başvuru yapıyorduk. Sonra oraya yeni bir yer açtılar böyle. İşte yazıyor. İşte Turkish Association falan gibisinden falan öyle yazmakta. Ona tıklayarak işte çalıştığınıza dair, işte üç yıl boyunca aynı yerde çalıştığınıza dair Revenue'dan belge alıyorsunuz zaten. Yıl sonu doküman gibi bir şey var. O zaten bütün iş yerinizde, çalışma şeyinizde falan her şeyinizi gösteriyor. Kol kaslarıma odaklanmadan edemiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Her şey dikkatim, benim çok çok dikkatim dağılıyor. Gerçekten çok kusura bakmayın gerçekten. Çok çok dikkatim dağılıyor. Revenue'da böyle zaten doküman alıyorsunuz. Sene sonunda ya böyle iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ne zaman başvuracaksınız zaten. Bütün hani çalıştığınız yerleri gösteriyor. Zaten üç yıl boyunca hangi yerde çalışmış olacağınızı da gösteriyor otomatik olaraktan, e, şirket isimleri gözüküyor. Zaten kanıtlıyorsunuz. Bir onu istiyorlar. Çünkü eskiden payslip istiyorlardı. Artık istemiyorlar. O da ama isteğe bağlı yine de. E, ikincisi C, şu anki G N I B kartınızı istiyorlar. Ee, daha sonra üçüncüsü mektup alacaksınız arkadaşlar. Bu e, şey var. E, işte iş yerinizde üç yıl boyunca çalışıyor olduğunuza dair olan bir mektup. Mesela benim, ben hani bilmiyorum başına gelen vardır. Benim böyle e, aynı iş yerinde çalışıyorum ama üç kere şirket değiş, isim değişikliği yaptı. Hani mekan ismi değişmiyor ama şirket ismi değişiyor yani arkada geçen. O yüzden bu tar- bu tarz olaylardan kaynaklı benim mektubum daha detaylı oluyor. Hani bu kişi bu, bu işte şirket isimleri de buraya aittir, aynı yerin adı altında ya da el değiştirmiştir vesaire, böyle durumlar olduğu için de detaylı bir mektup yazılırsa daha açıklayıcı olur. Ondan sonra da stamp bir mektubunuzu koyuyorsunuz diyebilirim. Yani toplamda dört şey koyuyorsunuz. Eğer sigorta, bir ara hani sigorta da soruyor diyorlardı. Eğer sigorta ya da vesaire payslip ekstra bir sürü doküman isteme, istemek istiyorlarsa, sonuçta mesela şey var, birinden istiyorlar sigortan var mı, birinden istemiyorlar. Yani o arada hangamede hanginize gelirse zaten o şekilde istiyorlar. Benden daha önce hiç istememişlerdi. Yani olur da birinizden isteyeni görmüştüm. Sigortanız, sigortanı da at, bilmem neni de at, şunu da at, bunu da at, payslip'ini de at demişlerdi. Ama onun haricinde rahat yani arkadaşlar. Eskisi gibi böyle sıkıntılı değil. Daha kolay, daha e, anlaşılır, daha hani ulaşılabilir bir başvuru sistemi var.
Daha sonrasında, evet, daha sonrasında e, benim şey olmuştu. Mesela G N I B'm benim, ben normalde işte Temmuz'da üçüncü yılımı dolduruyorum ama benim G N I B'm işte Eylül'de bitiyor. Bu da sanırım hani benim e, şirket isimleri değiştiği için arkada işte ikinci şirkete denk geldiğimde işte isim değişikliğinde falan Eylül'e denk geliyor. Onda da onu basmışlar. Hadi o da kendi kafalarına göre. Onda da benim suçum yok. O yüzden biz de bakalım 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 dedim. Ben de Temmuz'da hiç acele etmeden işte üçüncü yılımı doldurduktan bir hafta sonra falan işte belgelerimi toparlayıp başvurayım bakalım işte e, olur diye düşünmekteyim. Öyle, o yüzden çok dert edilecek bir şey yok. Ee, yani G N I B, Stamp'la alakalı benim söylemek istediklerim bunlardı. Yavaş yavaş tabii şey oluyor. Hani iki yıl boyunca Stamp dört alıyorsunuz. Bu süre zarfında e, Dublin dışına çıkabilirsiniz. Başka bir iş yerine girebilirsiniz. Artık o hani illa hizmet sektöründe çalışmalısın e, dedikleri şey e, kalktı. Zaten öyle bir şey yok şu anda. E, gerçekten bu en rahatlatıcısı oldu sanırım. Çünkü eskiden şey vardı, işte sağlık bilmem ne hizmet sektöründe çalışıyorsunuz, hizmet sektöründe çalışmaya, iş yerinizi değiştirseniz bile işte garsonsanız atıyorum garson, şefseniz şef. Yani bu yani bu statüler altında devam etmek zorundaydınız. Çok şükür bir sene daha. Çok şükür Türkler için işte istediği yerde çalışmaları, çalışmak istemeleri, çalışmak istedikleri özgürlük. <laughs> Türkçem gitti. Ay çok kusura bakmayın. Ay kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Ee, özgürsünüz yazıyor. Yani özgürüz arkadaşlar. Gerçekten yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Sonunda yani gerçekten insan hani bazen strese girebiliyor bu durumlarda. Hani ben de çok iyi hissediyorum. Eminim siz de benim gibi hissedeceksiniz o stresi ya da benim gibi olanlar hissediyordur. Yani sonuçta siz yurt dışına geliyorsunuz, tekrardan bir hayat kuruyorsunuz, sıfırdan hayat kuruyorsunuz. Sonuçta bildiğiniz, tanıdığınız bir yerde değilsiniz. Onun stresi çok başka. Arkadaşlar ben yaşadım, yeni gelenleriniz varsa, yani ben buraya ilk geldim mesela, <laughs> ben ilk geldim. Kimse yok, hiçbir şey bilmiyorum. Hani İngilizcem vardı zaten biraz da ama hani böyle geldim, bütün talihsizlikler üst üste geldi. Yani şöyle oldu. Yeni bir bot almıştım. Mesela burası için e, kışlık bir bot. İki hafta sonra yani o kadar sıkışmıştım ki artık işte iş bulmaya çalış, P P S'i al bilmem derken mesela botun tabanı koptu bir <laughs> anda ben yolda yürürken. Sonra oturdum ağlamaya falan başladım. Yani biliyorum e, o süreçler, bu süreçler hani gerçekten zor. İşte yemediğiniz kahpelik kalmıyor, yemediğiniz kazık kalmıyor. Bunları da insanlar zaten travmalarına bağlıyor belli bir süre sonra. O yüzden gerçekten anlıyorum. E, sizi anlıyorum, hissediyorum.
Strese girmek, üzülmek, bir takım şeyler yaşamak, vizeler içinde beklemek, bunlar gerçekten çok normal <laughs> şeyler. Herkes aynı şeyden geçiyor ve beni en çok mutlu eden şeylerden biri de hani bir anda oturuyorum, düşünüyorum ve diyorum ki hani dünya dışına kendimi çıkarıyorum. Evet, dünya çok büyük ve sadece ben yaşamıyorum bunu ve bu beni rahatlatıyor. Çünkü insan bir anda böyle yalnız olduğunu hisseder ya, ama aslında değilsiniz yalnız. Çoğu kişi hani yaşıyor, belki söyleyemiyor, içine atıyor. Ama gerçekten ya ben dertlendim <laughs> galiba sanırım. Olay bununla alakalı değil. Şey gibi bir şey oldu bu. Yani bir insan bir yere gitmeden önce, bir eve taşınmadan önce evi önce bir ev bulur. Ondan sonra eşyaları koyar. Ondan sonra eskiyi bırakır. Ama bu konunun evle alakası yoktu. <laughs> Böyle şeyler var ya bu konuda. Benimki de o hesap oldu. Neyse, ben biraz içimi dökmek istemiştim. Evet, böyle aslında samimi videolar falan da, samimi konuşma videoları da yapmak istiyorum. Ama sanırım insanlar yanlış anlar falan diye düşünmeme <laughs> gerek yoktur diye düşünmekteyim. Yani evet, benim de canımın sıkıldığı, böyle bir şeyleri paylaşmak istediğim ya da içimi dökmek istediğim bir platform olarak kullanmak tabii ki de burayı istiyorum. Ama hani sizden de bir etkileşim gelmesini istiyorum sonuç olarak. Umarım bu etkileşimi alırım e, yakın zamanda. E, boş muhabbetimi dinlediğiniz, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hiç stres yapmayın ama yapın da aynı zamanda. Zaten yapacaksınız. Yani bir insanın size gelip stres yapmayın demesi bir anlam ifade etmiyor. Ama kendinize dikkat edin. Kendinize cici için, psikoloğumun merak etmesi için hikayemi yarıda bıraktım. İnşallah e, bedava bir seansla merak eder de geri gelir gibi bir şey oldu. E, neyse daha fazla sizi zehirlemeyeyim. Zehirlemiyorum da, da gerçi diye düşünüyorum. Neyse. Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım her şey yolundadır. Umarım her şey çok güzeldir sizin için. Umarım her şeyi başarırsınız. İstediğiniz her şeyi elde edersiniz. Ee, sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek üzere.